Varsın bazıları bugün size zulmetsinler. Hadden efsun zulümler irtikap etsinler. Önemli değil. Bunlar da sizin defteri hasenatınıza hasenat olarak kaydolur. İnşallah büyük günah işlememişsinizdir. Büyük günah değil de zannediyorum sizin gibi böyle adanmışlar, hizmetten başka mülahazası olmayan insanlar, teheccüdü terk etmeleri de günahtır, evvabini terk etmeleri de günahtır. İnşallah bu kadarlık bile bir günaha girmemişsinizdir. Şayet böyle bir günaha girilmişse Cenab-ı Hakk'ın bu eleme faslında sizin o günahlarınızı izale etmek için sizi arındırıyor demektir. Yani belalar ve musibetler birer arındırma kurnası, musluğu olmuştur. Arındırıyor orada. Diyor ki bundan sonra en büyük farzdan en küçük adaba kadar hepsine kemal hassasiyetle dikkat edin. En büyük haramdan en küçük mekruha kadar onlardan da uzak durun. Zinhar. Elinize, ayağınıza, gözünüze, kulağınıza, dilinize, dudağınıza dikkat edin. Hiçbirine günah işletmeyin. Rüyanıza bile günahların misafir olmasına meydan vermeyin. Ağzınıza bir arpanın yedide biri kadar haram koymayın. Dilinizi dilinizin ucu ölçüsünde uygun olmayan şeylerde kullanmayın. Gözünüzü uygun olmayan şeylerin onda birinde kullanmayın. Olmayacak şeylere onda birine kulak kabartmayın. Kafanızı olumsuz şeylerde zor yormayın. Hep pozitif düşünün, müsbet hareket edin, müsbet davranın. Her zaman Allah yolunda olmaya çalışın. Cenab-ı Hak bunları tembih için belki bizi böyle bir elekten geçiriyor. Bir taraftan olup biten şeyleri umursamama. Bu çok önemlidir. Belki şimdiye kadar bazı hususlarda aheste revlik ettik. Çok önemli bizim dinimize ait değerleri, milletimize ait değerleri, ruh ve mana köklerimize ait değerleri dünyaya duyurma, kendimizi o çerçevede tanıtma adına aheste revlik ettiğimizden dolayı Cenab-ı Hak bizi bir yönüyle vites değiştirmeye zorluyor burada.
Bazı şeyleri siz ihmal ettiniz, kazaya bıraktınız, şimdi daha hızlı hareket ederek vaktinde eda edemediğiniz o şeyleri kaza etmeye bakın. Niye Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem benim namım, namı celiline kurban olayım, güneşin doğup battığı her yere ulaşacaktır dedi, size bir hedef gösterdi. Niye daha evvel Antarktika kıtalarına gitmediniz? Var mı birisi, ona da duyuralım. Neden yıldızlara yollar araştırmadınız? Neden bilmem efendim Meksikalara gitmediniz, Alaskalara gitmediniz, Grönlandlara gitmediniz, neden gitmediniz diye sorar. O Osmanlı'da o yüksek hedef, o gayeyi hayal, neden onu siz kendi aranızda realize etmediniz diye sorar. O hedefe, hedefe kilitlenirseniz, o mevzuda realize edebileceklerinizi edersiniz. Etmeyenler mevzunda da Cenab-ı Hak sizi niyetlerinizle mükafatlandırır. Gidiyorduk ya Rabbi, yollar takılmadan geçilmiyordu, değişik şeylere takıldık. Arzu ettiğimiz istikamette hızlı hareket edemedik, sen de biliyorsun bunu. Her köşe başında bir gulyabani ile karşılaştık. Dolayısıyla bu yüksek mefkureyi realize edemedik vaktinde. Özür dileriz, bizi affet Allah'ım deriz. Cenab-ı Hak da affeder. Önemli olan o mevzuda esasen hep dipdiri olmak. Çok ciddi bir metafizik gerilim içinde bulunmak. Belki bundan dolayı Cenab-ı Hak bizi bir vites değiştirmeye sevk etti. Dört müydü, beş miydi, altı mıydı en yüksek vites? Niye on altı değil bu filan? Efendim ona çıkarın ve o hızla Allah'ın izni inayetiyle temkine, dikkata, teyakkuze de dikkat ederek, temkinli, teyakkuz içinde hareket ederek, değişik falsolara sebebiyet vermeden öyle hareket etmediniz. Böyle bir tembihse bu da yine onun değişik tecelli dalga boyunda bize bir lütfudur, bir ihsanıdır. Liyakatımız var yok. Bize ihsanda bulunuyor, yüksek ufukları gösteriyor, yüksek ufuklara sevk ediyor bizi. Bir meselenin bu yanı var. Şimdiye kadar o yüksek gayeyi hayali, o ruh ve mana köklerimizden süzülüp gelen üsareleri dünyaya neden duyurmadık diye belki bundan sonra biraz da o mazlumiyet, mağduriyet, mahkumiyet ve baskı psikolojisini kendi lehimizde değerlendirerek dünyaya anlatma mecburiyetindeyiz. Evet, insanlar böyle mazluma, mağdura, baskı görene, sebepsiz yere içeriye atılanlara, uygunsuz laflara muhatap haline getir, uygunsuz laflar karşısında muhatap haline getirilenlere acırlar insanlar. Kapılarını aralarlar onlara karşı.
Size, sizin yakınlarınız bu mevzuda böyle yüz vermiyor, hitapta bulunuyorlarsa şayet bizim kapılarımız ardına kadar açıktır derler. İnsan psikolojisinde vardır bu. Bence bu ruh haleti değerlendirilmesi lazım şimdi. Şimdiye kadar gitmediğimiz yerlere gidenler bir, bir kere daha gitsinler. Sonra en başta efendim yüze bine tekabül eden birlerle görüşsün, onlara anlatsınlar. Teker teker her bire anlatma değil, yüzlere binlere tekabül eden birlere anlatsınlar bunları. Öylelerini anlatsınlar ki onlar kendi mahfillerinde bulunan insanlara anlattıklarında o bire anlatma bir, bine anlatılmış gibi olsun. Ve böylece o yüce davanız hakikaten çok hızlı bir hendesi genişlemeye, geometrik genişlemeye ersin Allah'ın izniyle. Tabiri diğerle riyazi genişlemeden hendesi genişlemeye geçmek lazım bu dönemde. Bu dönemi öyle değerlendirmek lazım. Bu iyi bir fırsattır. Arkadaşların moraline bakınca esasen o tazyik içinde olanların bile çok yüksek moralleri olduğunu görüyoruz. Hiç sarsılmadıklarını, hislerini, intibalarını dışarıya Seyyidina Hazreti Yusuf gibi intikal ettirdiklerine şahit oluyoruz. Elhamdülillah. Burada zindanda, Kotis'te bile birilerine bir şey anlatma imkanı oldu, doğdu. Elhamdülillah. Darlıkta, sıkıntı içinde namaz kılma, bayram namazı kılma, oruç tutma, daha değişik ibadetü taatta bulunma. Bu sıkıntılarda bunun ayrı bir tadı varmış. Hakikaten öyledir yani. Belki belli bir dönemde, bir iki dönemde Kıtmire'de nasip oldu öyle. Ayrı bir zevki, ayrı bir lezzeti vardır. Dıştan Yahya Kemal ifadesiyle mukassi görünür ama bambaşka bir lezzet, bambaşka bir halavet var. O zindanlarda, o tevkifhanelerde, o medrese-i Yusufiyelerde. Değişik yerlerde gördüm bunu. Adeta ibadetinizin sizin katlandığını kendiniz bile hisseder gibi olursunuz. O arkadaşlarımız hani o ufku tam kavramışlar, kavramamışlar fakat oraya girince Allah kavratmış gibi, bayağı bir veli gibi ciddi bir teslimiyet, ciddi bir tevekkül, ciddi bir tefviz, ciddi bir sika düşüncesi içinde Cenab-ı Hakk'a öyle ram olmuşlar ki kendileri bulundukları durumdan şikayet etmiyorlar, dışarıda onları düşünen insanları teselli eder mahiyette burada mektuplar dışarıya gönderiyorlar. Dışarıdakilerini teselli etmek adına. Elhamdülillah. Onların bir günahı var mıydı, yok muydu? Hepsi diyor ki zerre kadar haram ağzımızdan içeriye girmedi diyorlar. Yalan söylemedik, sinsi iftira etmedik, sülük demedik, paralel demedik, haşhaşi demedik, Karmati demedik, muvahhidin demedik, hain demedik, dinlerinden şüphe ediyoruz demedik, kafir demedik, mülhit demedik, münafık demedik. Zift medyasıyla her gün bir tarafa böyle zift savurmadık. Allah'a binlerce hamd ve sena olsun. Masumiyetimiz içinde gayri masum gösterilerek akla hayale gelmedik tecavüzlere, taarruzlara maruz kaldık. Ayşe validemizin maruz kaldığı şeylere maruz kaldık. Evet, dünyadaki insanlar bundan haberdar olmasa bile haberdar olan birisi var bundan. Zalimlere dedirtir bir gün Hazreti Mevla, Tallahi lekad aserekallahu aleyna. Hazreti Yusuf'un kardeşlerinin dediği gibi, Mekkeli müşriklerin Efendimiz'e dediği gibi, zalimlere de Allah burada, olmazsa burada, öbür tarafta mutlaka bunu dedirtecektir. O duruma düşmelerine Cenab-ı Hak fırsat vermesin. Evet, siz bir taraftan zulme maruz kalırken, haksızlıkla inim inim inlerken, ayaklar altında çiğnenirken, bir yönüyle belki ırz payimaline, namus payimaline itilirken, her şeyinize uğraşılırken, fakat siz katiyen bu türlü densizliklere tenezzül etmeden, hep imanın verdiği o âli cenaplıkla, o civanmertlikle, o entelektüel ahlakıyla hareket ederek, Allah'ım onlar olmadan biz cennete bile girmeyiz diyecek kadar gerçek alıcı olan bir insan tavrıyla hareket etmek. Ben hakkımdan vazgeçiyorum ya Rabbi, bana dedikleri şey. Ama dedikleri şeyler içinde sana raci bir şey varsa, orada sana raci olan şeyler mevzunda hakkımı helal ettim deme terbiyesizliğini de irtikap edemeyiz tabii. Orada hizmete hakaret varsa, Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'ın yoluna hakaret varsa, o mücedditlerin yoluna hakaret varsa, İslam'ı neşri gayeyi hayal yapmış atalarımızın yoluna, o milli mefküremize karşı bir hakaret varsa, onları affetmek bize düşmez, onları affetmeye kalkmak, teşebbüs etmek, o hakikatlere karşı saygısızlık, Allah'a karşı da terbiyesizlik sayılır. Biz ancak bize ait olan şeylerde hakkımızı helal edebiliriz. Böyle alacaklı olma çok önemlidir bu. Bundan dolayı üzülmemek lazım. Şimdi arkadaşlarımıza bizim mülayemet düşüyor. Önemli olan. Ben hiç öfkelenmiyorum, hiç kızmıyorum. Kızdırılacak bir şey olmayınca ben de kızmıyorum hiç.
Önemli olan gelip size bir çuvaldız batırdıkları zaman of dememek yani. Orada öfkelenmemek. Başınıza bir balyoz vurdukları zaman orada öfkelenmemek. Bu açıdan da esas şimdi madem öyle bir mazlumiyet, mağduriyet var, burada değerlendirilecek bir şey var. Hali leyyin, kavli leyyin, tavrı leyyin, beyanı leyyin. Hep yumuşaklıkla anlatmak. فَبِرَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ diyor Efendimiz'e. Uhud'daki muvakkat hezimeti müteakip. Allah'ın rahmetiyle sen onlara karşı hep yumuşak oldun. Evvela bir iltifattır bu. Ve onun karakterini orada aksettirmektir. Yüksek ruh haletini, o yüksek insanüstü tabiatını aksettirmedir. Febi rahmetin minallah. Allah'ın rahmetinin gereği olarak linte lehum. Sen o çevrendeki insanlara hep böyle yumuşak oldun diyor. Yumuşak oldun, yumuşak ol demiyor. Hazreti Musa ile Efendimiz arasındaki farkı da ondan görmek lazım. Hazreti Musa ile Hazreti Harun'u Firavun'a gönderirken وَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ اَوْ يَخْشَى buyuruyor. Kavli leyyinle, yumuşak bir dil kullanın ona. Konuştuğunuz şeyler mahzı hak olsun. Fakat orada kullanacağınız üslup da konuştuğunuz şeyler kadar kıymetli ve yerinde olsun. O usule riayet edelim diye üslupla o usulün temel esaslarını yıkmayın. Usulü harap etmeyin, esası harap etmeyin. Güzel. Onu öyle diyor. Efendimiz'e ise mazhariyetini hatırlatıyor. Sen böyle bir şeye mazharsın diyor. فَبِرَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ. Evet. Nasıl, nasıl oluyor bu? Bu bir istifham yani istifham cümlesi. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Sen böyle haşin, katı kalpli şayet, evet o fezaze diyoruz, onu da öyle o şekilde kullanıyoruz. Katı kalpli olsaydın لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ, çevrenden dağılıp gideceklerdi. Diyor yani, iltifat ediyor. Demek ki sen böyle haşin ve katı kalpli değilsin. Neden değilsin? İşte çevrenden dağılıp gitmediler. Baksana kümelendiler etrafında. Öylesiye senin için mücadele veriyorlar. Öyleyse bir şey diyor burada. لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Öyleyse fa'afu anhum. Burada içtihat hatası yapan o insanları sen de bağışla. Fa'fu anhum. Okçular tepesinde dedin ki kartallarla bizim vücutlarımızı kaldırsalar yerinizden ayrılmayın. Emre itaatteki içtihatlarıyla anlayamamadan dolayı galiba iş bitti deyip yerlerinden ayrılan o insanlar burada bir içtihat hatası yaptılar. Bir sevap kazandılar. İki sevap kazanma hakkını kaybettiler. Bir sevap kazandılar. Sen bunları affet diyor. Fa'fu anhum.
وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ. Bir de onlar için mağfiret dileğinde bulun. Bak, size bize bir ahlak talim ediyor burada. Size yanlış yapanları affedin. Onlar için Allah mağfir lana vağfir lehum deyin. Allah'ım bizi de onları da yarlığa, rahmetinin enginliğine bağışla bizi. Sonra da veşavirhum fil emr. Yapacağınız şeyler mevzunda meseleyi yeniden bir kere daha meşverete bağlayın, istişare edin. Sonra da feyze azemt fetevekkel alallah. Bir kere de bir işe karar verdi mi, dişini sıktığın gibi Allah'a tevekkül ol. Sen Hakk'a tevekkül ol, tefviz et ve rahat bul, Hakkına razı ol, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hakkın olacak işler, boştur gamı teşvişler, ol istediğin işler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Tefviz-i umur etme. Bir taraftan da o yani, bir taraftan hakkımızda mevcut konjonktürü, şartları çok iyi değerlendirme, bugüne kadar yapamadığımız şeyleri yapmaya çalışma, onların ürkütmelerine, efendim algı oluşturmalarına bakmadan, belki onları hep lehimizde çok önemli bir metafizik gerilime vesile sayarak hızımızı artırma, Allah'ın izni inayetiyle daha büyük şeylere talip olma, yıldızlarda gideceğimiz yerler var mı? Mars'ta, Çinler mi, Hintliler mi bir yerde Mars'a şimdi bir uydu göndermişler. Evet, varsa bir canlı manlı filan, bir kere gelmişti bir çocuk orada. Buraya da geldi beni ziyaret etmek için, Mars'ta çocuk. Belki vardır. Fakat biz vardır diye bence aramalıyız onları. Nam-ı Celili Muhammed'i oralara da taşımalıyız. Yahya Kemal ezan şiirinde Sultan Selim evveli ram etmeyip ecel, fethetmeliydi alemi şan-ı Muhammed'i. Göknura gark olur nice yüz bin minareden, şehbal açınca ruhu revani Muhammed'i. Ervah cümleten görür Allahu Ekber'i, akseyleyince arşa lisan-ı Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem der. Evet, küre-i arzda bitti iş, göklerde, gezegenler arasında, sistemler arasında Nam-ı Celili Muhammed'in şehbal açması için buralara kadar yolumuz var deyip bence. Bitmeyen bir yola girmek lazım. Namütenahi istikametinde bitmeyen bir yola girmek lazım Allah'ın izni inayetiyle. O niyeti taşımak lazım.
Dünyaya talip olmak, meseleyi sadece dünyaya bağlamak, dünyadaki işlere bu dun himmetliktir. Bu fesbayağılıktır yani buradaki. Himmet çok âli tutulmalı. Evet, din için yapılan o hususlar için değer bu bence. Nam-ı Celil-i Muhammedi için değer bu. Bir taraftan bu bunu yapmak, bir diğer taraftan da kendi karakterimizin gereği başkalarının deyip ettiği şeyleri tekrar etmemek, söylememek, onlarla meşgul olmamak lazım. Herkes karakterinin gereğini sergiler. Zift atarlar. Zift atanlara karşı siz okunuzun ucuna bir tane gül takın, gerin yayınızı, onlara doğru bir gül atın. Tavzih, tasih, tekzip hakkınız mahfuz. Genel haysiyet ve şerefiniz bahis mevzu olduğu için ona bir şey diyemem bence. Kimsenin de ona itiraz etmeye hakkı yoktur. İtibarı umumidir o. O ayrı bir mesele. Ama huşunetle, hırçınlıkla size karşı davranan insanlara mukabil bence siz gül yağı serpiştirin, okların üzerine birer gül takın, atın her tarafa, her taraf ıtır çarşısı gibi gül kokularıyla tütüp dursun Allah'ın izni inayetiyle. Bir de İbn Hacer'in bir sözü var, Üstad da değerlendiriyor onu. Rahmetullahi aleyhime rahmeten vasiaten diyor ki: وَلَوْ أَنَّ لِكُلِّ كَلْبٍ عَوَى لَوْ رَمَيْتَ haceren yok. لَوْ رَمَيْتَ haceren lem يَبْقَى فِي الْأَرْضِ حَجَرًا. Eğer her havlayana bir taş atsan yeryüzünde taş kalmaz. Bu defa da tabi kaldırımlarda kullanılacak taş bulamazsınız. Bence bırakın taşlar yerinde dursun. Onlar da havlamaya dursun. Siz de karakterinizin gereğini yerinde sergilemeye durunuz. Allah'ın izni inayetiyle. Yanlış dedimse Allah affetsin. Başlardımsa siz de kusura bakmayın. Onlara dokunan bir yanı varsa onlar da zannediyorum çok âli himmet olduklarından dolayı bağışlarlar. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekûnenne minel khasirin. Rabbi inni zalemtu nefsi faghfir li. Rabbi ighfir varham ve ente hayrur rahimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. İnna kunna minez zalimin. Ya men yucibul muzdarra izâ da'ahu ve yekşifus sû. Ha nahnu muztarrun. Ned'uke fekşif anna durre vec'alna hulefâe fil ard. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve aleyhi ve sellem.